Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an en sevdiğim bölgelerden biri olan Military C'ye iniş yaptım. Çok gelen var. Silah alırım, saçımı tararım. Tamam, onu çektik. Bu çok güzel oldu. Şu an panik yaptılar. Artık bir kişi eksikler ama çatı tehlikeli. Hemen aşağı inmem lazım. Altımda biri var. Muhtemelen arkadaşının intikamını almaya geldi. Lan. Hayır. Lan zıplayarak çıkayım vurayım dedim. Tırmandı. Gidiyorduk az kalsın. Neyse, hala hayattayım. Arkadaşlar burada videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere bir dizüstü bilgisayardan bahsedeceğim. Karşınızda Asus VivoBook K3500P modeli var. İlk dikkat çeken özelliği ekranı çok güzel. Çünkü televizyonlardan bildiğimiz OLED bir panele sahip. Gerçekten çok güzel görünüyor. İçinde GTX 1650 ekran kartı var. Bunların dışında benim çok hoşuma giden bir diğer özelliği de kamera konusunda gizliliğe ve güvenliğe önem verenler için buraya böyle bir switch koymuşlar. Kameranızı tek hamleyle fiziksel olarak kapatabiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yani uzun lafın kısası gayet güzel bir bilgisayar ve şu an kampanyada videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Detaylı bilgi ve satın almak için videonun açıklama kısmındaki linki ziyaret edebilirsiniz. Şimdi oyuna devam edelim. Biri geldi. İki oldular. Bak şimdi bak. Lan dön. Onlara küçük sürprizler yapın arkadaşlar. Severler. Bak biri de uzaktan sıkıyor. Yakında başka biri var. Gel gel. Yaklaş. Ateş seni çağırıyor, gel. Bu biraz uyanık. Şaka. Sık sık rahatla, içini dök. Bunlar ne ayak lan böyle açıkta cüretkar hareketler. Tamam, çok güzel, bir kişi eksilttik. Hepsi öldü. Ses var. Koşturuyor. Lanet yapay zeka. Bir bitmediniz be. Bunlar galiba iki kişi. Bak bunların olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ilk başta C'ye atlamıyorlar. Yakın çevreye atlıyorlar. Sonra C'yi temizleyen son adamı basıp bütün loot'a konuyorlar. Bunların planı bu yönde. Ama buradaki son adam benim oğlum. Bak beni alabilirsiniz belki ama uğraştıracağım en azından. Lan o da bomba çekti. Hayır hayır. Hayır. Gelme. Gelme, bakma oradan. Şu an olmaz.
Lan bu ne oğlum? Son anda şunu çaldırmayalım, çekelim. Tamam, arkamda bir kişi kaldı. Onu hala duyuyorum. Şöyle bir açı değiştireceğim. Bu biraz uyanık. Şu yerdeki loot sandıklarına bakar mısınız? Küçük çaplı bir yok ediş diyebiliriz. Mermiyi ver. Gördüm. Beni tedirgin eden bu muydu ya bir saattir? Tamam, temizledik. Gayet güzel. DP olmaz. DP olmaz. Arkadaşlar adam nefes almadan pusuyor, artı elinde DP var. Yani bu herif videoyu yakacak. Ben onu anladım. Israrcı olmaya gerek yok. Loot'umuzu yaptık. Gayet güzel temizledik. Onunla başka koşullarda karşılaşırız diye umuyorum. O ne lan? Ulan. Sağa geçti tekrar. <laughs> Niye öyle bir şey yaptı ki? Dostum yani teknik olarak seni ben öldürmüş olmuyorum. Arabanın altında kaldım. Şuradan bir sağ salim şöyle bir geçtim. Kafam rahat. Köprüler her zaman tehlikeli. Oha, o dur. Son anda kilimi çektim, bir tane göz hakkımı aldım. Az kalsın gidiyordum. Ben göz hakkımı aldım abi, ben gidiyorum. Buradan çıkalım. Yani evlere karşı konumu güzel buranın ama diğer her yer açık. Açıktayken çatışmayı uzatmak istemiyorum. Lan bak. En sevdiğim lastiği vurdu. Sol arka lastik. Onun çekişini beğeniyordum ben ya. Bunların hesabı kabardı yalnız. Bir araç bulmam lazım. Şunlara bir bakalım ya. Hırçın bir takım belli. Yani bir vahşilik var. Hayır, ben vahşi takımları severim de dozunda bir vahşilik olacak abi. Öyle hani evlat olsa sevilmez vahşiliği hoş olmuyor yani. Kafadan headshot. Ne oluyor lan? Bir kafadan headshot daha. Bir tane daha kafadan headshot.
Ulan adamın gözünün önünde kilini çektim ha. Bozulmuştur. O ne lan? Yoluna git yabancı. Senlik bir durum yok. Biz burada bir iç hesaplaşma var. Bir alacak verecek, bir lastik alacak verecek mevzusu vardı. Onun borcu vardı. Onu halletmeye çalışıyoruz. Yani illa böyle açı mı alalım? Sakin ol. Hayata tutunuş bu ya. Bu hayata tutunuş ya. Bu umut etmek ya. Adam incecik bir dala tutundu orada ya. Bu kim lan, Antonio Banderas gibi çıktı piyasaya. Şu gıpraşımı bir kapat. Adam titreşim özelliğini açtı ya. Tamam, kill geldi. Abi arabayı patlattığım zaman rakip düşmüyor ya. Sanki arabayı patlatarak ona bir iyilik yapmışım gibi hissediyorum. Arkadan ha. Arkadan. Ne güzel ya arkadan sıkmak. Aynı lastik. Aynı sol arka lastik. Onu sevdiğimi söylemiştim. Beni bir çizgi film karakteri falan mı sandı acaba? Hani arabadan inip ateş edemeyeceğimi mi düşündü? Oraya bir airdrop düşmüş ama şu aşamada oraya gitmek çok da mantıklı değil gibi. Buggy'ye iki kişi sıkmıştı. Birini aldık, biri hala hayatta olabilir. Onu unutmadım. Karşımda bir kapışma var. Sıkmayacağım ya. Arkadaşlar bu oyunda her ne kadar iyi ateş edebilmek önemli olsa da en az o kadar önemli başka bir konu daha var. Ne zaman ateş edip etmeyeceğinize iyi karar vermek çok önemli. Şu an rakibe karşı bir bilgi avantajım var. Ben onların yerini biliyorum. Onlar benim yerimi bilmiyor gibi bir bilgi avantajım vardı ama artık onlar da benim yerimi biliyor. Ama bana şöyle bir bilgi verdiler. Artık yerimi bildiklerini biliyorum. Bu da bir şey. Bilgi her şeydir. Yani illa yere mi yatalım, yerde sürünelim mi ya? Yaz gelmeden piknik mi yapalım ya? Şu arazinin alengirliliğine bakın arkadaşlar. Yani çok sıkıntılı, bir düz yapın şu arazi.
Vay kardeşlerim benim be, adamsınız be. Videodan size kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen videoda win'i alamamıştım. Bu videoda onu telafi etmek istiyorum çok fazla. O yüzden biraz sağlamcı temkinli oynayacağım. O ne lan? Beni arıyor. Buldu. Arkadaşlar bence maçın şu ana kadarki bölümü bile bir beğeni hak etti. Birincilikle taçlandırmaya çalışacağım bu maçı. Bir de hala abone değilseniz abone olun, artık 3 milyon aboneye doğru gidelim. Sizlerin de desteğiyle saygılar. Adam Casper hayalet gibi geçti ya. Ama 4 seviye yelek giymiş bir Casper hayalet. Nasıl düşmedi ona? Tamam. Ama yani gaz geliyor ha. Bak gaz geliyor. Gaza düşme, ne yaparsan yap. Hepsi öldü. Temiz maç. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, tam 20 kile tamamladım. Win'i de aldık. 3701'de hasar var. Gayet güzeldi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu arada bu akşam saat 9'da Twitch'te canlı yayında PUBG Mobile e-spor turnuvası PMPL izleme partisi yapacağız. Oraya da hepinizi bekliyorum. Videonun açıklama kısmında link var. Sonraki videolarda ya da akşam canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.